Bugün ailemizin içinde birbirimize daha yakın ve daha anlayışlı olacağız. Sevgi dolu bir ortamda bir araya gelerek birbirimizi destekleyeceğiz ve birlikte büyüyeceğiz. Her birimiz karşılıklı saygı ve anlayışla birbirimize değer vereceğiz. Birlikte geçirdiğimiz her anı sevgi ve neşeyle dolduracağız. Bugünden itibaren ailemizdeki her üye birbirinin güçlü yanlarını destekleyecek ve zayıf yanlarını anlayışla karşılayacak. Sorunlar karşısında birlikte çözüm arayacağız ve birbirimize daha da bağlı olacağız. Her birimiz ailemizin mutluluğunu ve huzurunu korumak için çaba göstereceğiz. Bugün ailemizde her bir üyenin duyguları önemli olacak. Birbirimizin duygularını anlamaya çalışacak, sevinçlerini paylaşacak ve üzüntülerinde destek olacağız. Birlikte yaşadığımız her anı sevgiyle dolu bir anıya dönüştüreceğiz.